Merhaba arkadaşlar. Evet dur dur bekle bekle. Trene değil de örümcek adam bak burada var. Onu deneyeceğiz Can. Bak örümcek adamı deneyeceğiz. Gel. Kenardan gel. Aa bu da Şimşek McQueen mi? Gel dene bakalım örümcek adam çalışacak mı? Var mı 1 liran Can? Şimdi güzelce otur bakalım, 1 lirayı koyacağız. Deneyeceğiz bakalım bu sefer. Bu sefer örümcek adamımız çalışacak mı? Nerede jeton yeri anneciğim? Nerede bunun jeton yeri? Bak burada. Can burada yanda. Bana ver ben atayım anneciğim. Atabilir misin? Düşme ama. Düşme tatlım. At bakalım. Ay çalıştı bak Can. Oo, örümcek adamla birlikte araba kullanıyorsun. Bak ışıkları da yanıyor. Ay çok güzel. Sarıl bakalım örümcek adama Can. Sarıl örümcek adama. Sarıl sarıl. Sarıl örümcek adama. Boynuna sarıl boynuna. Ay çok güzel. Ne güzel. Arkadaş mı oldunuz? Ne güzel. Örümcek adam da kullanıyor. Bak onun da direksiyonu var burada.
Benim de var.
Merhaba örümcek adam. Merhaba. <laughs> Biz sürüyoruz. Çok güzel. Çok güzel gidiyor değil mi araba?
Yapacağım.
Çarpma bana, sakın çarpma bana. Aa, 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 düştüm, düştüm. Bak hiç ellerini direksiyondan ayırmıyor, görüyor musun? Örümcek adam hiç ayırmıyor ellerini direksiyondan.
Gidiyor.
Sen de hep tutun, tamam mı? Yandan da bakalım şuna bir. Oo, çok güzel.
Bye.
Bye bye.
Bye bye.
Siz örümcek adamla gidiyorsunuz. Ah, ne oldu? Bitti mi acaba? Bitmiş olabilir mi? Bence bitti Can. Çünkü jetonumuz bitti değil mi anneciğim? Bir kez daha bir şey, bir tane daha bir şeye binebilirsin ama başka son. 1 lira daha vereceğim sana. Hangine binmek istiyorsun? Köpeğe. Tamam. Al bakalım 1 lira daha vereyim. Al 1 liranı. Aa bu 1 lira değilmiş. Bir dakika. 1 lira bulacağım bir tane. Al bakalım. Bak Can, istersen başka bir şey de deneyebilirsin. Köpeği mi beğendin Can? Hadi bakalım köpeğe bin o zaman. At jetonunu tatlım. Jetonunu at bakalım. Evet, aferin bak. Yapabiliyorsun artık. Evet, çalıştı.
Can bir deneye binmek istedi. Köpeğe binmek istedi. Aslan mı bu köpek mi pek de anlayamadık ama. El salla bakalım bana bir tanem.
Ya bak.
Oo, burada resimler de varmış arkadaşlar. Böyle bir değişik bir goril mi bu, ne hayvan anlayamadık arkadaşlar.
Akşam.
Aslan mı?
Evet.
Oo, aa, resimler gidiyor Can. Resimler böyle yana yana kayıyor anneciğim, değil mi? Ay çok güzelmiş değil mi anneciğim? Bak ışıkları da yanıyor. Gördün mü? Evet, ışıkları da yanıyor anneciğim. Bir önden bakayım. Köpek nasılmış bir bakalım. Ay çok güzelmiş köpekçik.
Diyor.
Can çok güzel sürüyor şimdi bunu arkadaşlar. Resimler değişti mi bakalım. Oo, bir tane adam gelmiş resimlerde. Bu parkta.
Yok, ben daha bir kere binmedim ya.
Sen de hemen hemen sana da veriyorum.
İki tane, iki.
Tamam, sana da iki tane veriyoruz. Abimiz kızmış binemediği için.
Bu kaçıncı?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Hani örümcek adam bozuktu ya, orada binememişti. İşte şimdi biz az önce örümcek adama bindik.
Üçüncü yani bu.
Hayır, üçüncü değil. Bu ikinci.
Bir kere de bindim şurada.
Evet.
Bu üçüncü değil mi anne?
Can böyle köpeğe çok güzel.
Üçüncü değil mi?
Üç oldu aynen. Evet. Abimize de 1 lira verelim. Al bakalım, örümcek adama mı bineceksin?
1 lira mı?
1 lira. Evet. 1 lira.
Ben hiç
Tamam. Bunlar zaten bu yaşlara göre anneciğim. Ay Can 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 inme. Gel abisi bin sen buna gel. Abisi gel, şu hareket ediyor. Yağız gel anneciğim şuraya çabuk. Çabuk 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 çabuk. Can indi çünkü bundan hareket ederken yarısında inmiş oldu. Ve Yağız bindi.
Buna bak.
Paya veremem, senin hakkın bitti. Abinde sıra. Sıra abinde. Hoşça kal yapalım arkadaşlarımıza Yağız. Hoşça kalın arkadaşlar.